Merhabalar, bugün sizlerle birlikte şu konuyu konuşacağım. Ee, bir anlayamadığım Yasemin adında Yasemin isimli kişileri severim. Nedeni çünkü en yakın arkadaşımla adı da A, A, Yasemin. O yüzden şimdi bir kız var Yasemin adlı. Arı Yasemin TikTok'ta yazınca çıkıyor. Bu diyor ki ben fakirlerle aynı kokmak için mi bunu aldım diyor. İşte parfümü. Bir de böyle sanki fakirler onun kölesi. Diyor ki ey fakirler dinleyin, size üç tane bilmem ne parfüm hediye ediyorum. Niye böyle sponsor falan yapıyorsunuz diyor parfüm reklam şeylerine. Ben şimdi ona bir şey söyleyeceğim buradan. Çünkü TikTok hesabım yok. Bak ben bunu ta kaç senesinde aldım bilmiyorum. Ee, iki bin yirmi veya iki bin yirmi bir senesinde aldım. Hala bitmedi. Çok kullanmıyorum çünkü parfümü öyle aşırı sıkan biriyim ama bunları çok kullanmıyorum. Bu böyle şekerli bir koku veriyor. Çok tatlı. Bu bak bunu ben iki bin yirmi üç senesinde aldım. Ee, bir iki ay önce, üç ay önce bitti. Şurasına kadar geldi. Üstüne su doldurdum. Şurasına kadar. Tekrardan kullanmaya başladım. Yine oraya kadar geldi. Tekrardan doldurdum ve tekrardan kullanıyorum. Hala da kokusunu kaybetmedi bu arada. Şu, şu zaten benim için bir, yani dışına bakmayın lütfen. Ee, bir Gareç. Mandalinalı yine Unibaby'den. Markasını da vereceğim. Bunu iki bin yirmi üç senesi bilmiyorum kaç liraya aldım ama bunu elli altmış civarlarında bir şey aldım. Hadi bilemedim yetmiş. Bu Yumoş. Yumoş. Hem severim Yumoş. Gördüğünüz üzere böyle bunu alıyorsun, sıkıyorsun. Çok tatlı kokuyor. Yani güzel kokuyor. Hem odana sıkabiliyorsun. Sen bunlardan kullanmıyorsundur. Çünkü bu insanlara yönelik uygun bir şey. Sen kullanır mısın? Hayır. Bunu da gratisten aldım. yetmiş üç liraya aldım. Gayet güzel kokuyor. Portakallı. Ee, bu She e, koltuk altı spreyi. Çok güzel kokuyor. Ağır ama zaten koltuk altı için ağır kullanımı. Fiyatını gram hatırlamıyorum. Bu da Watsons'tan aldığım bir mandalinalı kolonya. Ben bunu küçük bir kabın içine, yani fıs fıslı kabın içine, şişenin içine boşaltıp kullandım. Çok güzel. Arkadaşımın saçını sabitlerken ne kullanıyor acaba? Bunlardan kullanmaz. Bunlardan asla kullanmaz. Çünkü bunlar fakir markası. Gördüğünüz şu hepsi fakir markası. Bunlara ben üç bin lira vermedim diye, otuz bin lira vermedim diye ben fakirim arkadaşlar. Ben fakirim. Yerseniz tabi.